Ee, Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir e, videoyla yine karşılaştık. E, gelen sorular üzerine taşlar hakkında, yani ekipman üzerindeki şurada gördüğünüz taşlar hakkında e, bir video düzenlemek durumunda kaldım. Şimdi burada anlatmak e, istediğim iki temel durum var. Birincisi set nasıl yapılır? İkincisi e, seti yaparken en uygun, en cüzi miktarda, yani en az parayla, en az e, elmas kullanarak nasıl yapılır? Bu konuda size bilgi vereceğim. Zaten set nasıl yapılır dediğimde ilk sorumuzun cevabı zaten şurada mesela e, şurada set, şu anki bizim çarımızda gözüken set beş seti. Yani şurada gördüğünüz e, mükemmellik, mükemmelliğin yanında set, setin yanında da evrimleştirme seti var. Ortadaki yani set taş seti. Burada okuduğumuz zaman şurada diyor ki sekiz ekipmanlı seviye beş yetenek taşı yerleştirildi. Yani toplam on tane ekipmanımız var. Ee, on birinci ekipmanımız Fashion, yani yeni gelen etkinlikle şu gördüğünüz, e, şurada gördüğünüz parçalarla toplam altmış tane parça biriktirerek bir haftalık fashion, e, bir kostüm parçası alabiliyorsunuz. Onu da şuraya yerleştiriyorsunuz. Ee, bir ekipman seti oluşması için toplam on tane ekipmanımızdan sekiz tanesinde minimum, minimum şu an mesela gördüğünüz itibariyle minimum seviye beş taşın olması gerekiyor. Yani toplam sekiz tane ekipmanda en kötü ihtimalle en son, yani en düşük taşımızın seviye beş olması gerekiyor. Yani hepsinin seviye altı olduğunu düşünün. Sadece bir tane taşımızın, mesela şurada gördüğünüz taşlarımızın hepsi seviye beş. Şurada gördüğümüzün hepsi seviye altı. Şurada gördüğünüz ise seviye altı dört tane var. Seviye beş üç tane var. En kötü ihtimalle şurada gördüğünüz yedi tane ekipmanımızın seviye altı ve bu son ekipmanımız olsun, yani sekizinci ekipmanımız olsun. Buna da altı tane seviye altı taşımızın olduğunu düşünün. Bizim, e, çarımızın, karakterimizin, e, seti seviye beşte kalır. Tamamının seviye altı olması gerekir ki seviye altı sete ulaşabilelim. Bunun için mesela bizim en hızlı bir şekilde seviye, yani taş setlerimizi, taşlarımızı daha hızlı bir şekilde nasıl geliştiririz? Bunları e, şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Birincisi en önemli günlük üç iki iki takım görevini bir takım oluşturarak e, tek başınıza yapabiliyorsanız tek başınıza, tek başınıza yapamıyorsanız eğer e, takımlar içerisinde takımı bozmadan kesinlikle, mesela şu an gördüğünüz gibi tek başıma yapmaya çalışacağım. Şurada otomatikmen iki çar geldi. Bu iki çar dışında e, şöyle ayrılalım buradan. Biz takım çıkalım şu takımdan. Tek başımıza bir takım oluşturalım. Şurada otomatikmen iki çar geldi. Onlar otomatiğe almışlar. Şu an gördüğünüz gibi takım oluşturduk ve takımımıza bir tane bot çar girdi. Bot çar, pardon, yine o çarlar X bir daha girdi ve her neyse, burada gördüğünüz gibi takım, yani üç iki iki sahnesine girdikten sonra, sahne bittikten sonra yine aynı şekilde burada takım, e, takımdan çık, takımda takıma devam et gibisinden şurada bir çarpı işareti oluşuyor. Şu iki çar bir daha girmezse eğer, ben size şöyle şuradan uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Şöyle şuradan bir takım oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi ve bir tane takımımıza bot çar geldi. Biz başla dedik. Gördüğünüz gibi dikkat ederseniz iki çar bizim, diğer çar ise bot çar. Şu an biz bot çarla ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, üç iki iki sahnesine girdik. üç iki iki kutumuzu alabiliyor muyuz? Alamıyor muyuz? Nasıl alabiliriz? Onu e, netlik kazandıracağız. Şimdi şurada gördüğünüz gibi üç iki iki sahnesinden üçlü olan sahnenin ilk sahnesine girmiş bulunmaktayız. Bunu bitirmeye çalışıyoruz. Şimdi bunu hızlıca bitireyim. Şöyle şuradan hızlıca direkt boss'u keselim. Boss'u kesmiş bulunmaktayız. Hiç dikkat ederseniz takımımızda hiç ee, başka bir player yok. Sadece tek başımızdayız. Bir bot çar geldi. Bot çar'a girdik. Şu an bot çar gözükmüyor.
Şimdi şurada dikkat ederseniz şurada çık var. Çık butonu var. Yani bu neyi gösteriyor? Şu an bizim bir takımda olduğumuzu gösteriyor. Şu an bir takımdayız da takımda hiç kimse yok. Takım o çık butonuna basmadan biz aynı şekilde yine sahneye girersek, yani şurada bir takım oluşturursak ve takımımıza bir tane ezik, şöyle gördüğünüz gibi yine bot bıçağı geldi. Bu şekilde devam edersek, yani şu çık butonuna hiçbir şekilde basmayıp veyahut oyundan düşmeyip şu çık butonu yani hiçbir şekilde sorun yaşamadan, şu takım bozulmadan üç iki iki yaparsanız, şöyle bastığınız zaman takımdan ayrıldınız artık. Yani üç iki ikiniz bozulmuş bulunmakta. Yani ondan hiç ayrılmadan üç iki ikiyi bitirirseniz kutunuzu almış oluyorsunuz yine üç iki iki kutusunu. Hem takım lideri siz olduğunuz için ekstradan her sahne sonunda size ekstradan kutu verilecek. Bu kutular size daha hızlı e, çarı kasmanız için ya daha fazla taş sunmuş olacak. Bunun yanı sıra birlik panelinden şurada gördüğünüz üzere daha fazla fonksiyon değil de yanında egzorsizm var. Şu egzorsizmin tamamının dolduğu bir birlikteyseniz eğer, yani birliğinizin online süresi fazla olan kişilerle e, kalabalıksa eğer, her gün bunu yapma şansınız var. iki bin beş yüz puan kasma şansınız var. iki bin beş yüz puan kastığınız zaman ne oluyor? Şurada gördüğünüz gibi seviye üç bir tane taş almış oluyorsunuz hediye olarak. Ve bunun yanı sıra diğer hediyeler, ibreler çünkü dolmuş olacak. Bunun yanı sıra bu sadece günlük e, yapmanız gereken görevlerden e, kazanacaklarınız. Bir de bunun yanı sıra elmaslarınızla günlük bonus elmaslar, şurada gördüğünüz gibi günlük değerli paket falan filan yazıyor. Eğer sizin günlük aylık paketiniz e, veyahut ömür boyu paketiniz gibi paketleriniz mevcutsa onları aldıktan sonra bir de bonuslar, hani günlük e, girdiğiniz zaman şurada günlük, şöyle göstereyim. Şurada yeteri kadar günlük düzenli giriş diye yazıyor. Buradaki elmaslarınız falan filan, yani toplam her gün kazanacağınız bonus elmasları en değerli şekilde, yani en minimal bir şekilde en kazançlı e, kâr ede, elde edebilmek için nasıl kullanmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şu gördüğünüz market, marketi dükkan diye yazıyor burada. Dükkana basınca Perşembe, Cuma ve Savaş günü e, olmak üzere toplamda üç gün boyunca birlik paketi diye bir paket var. Burada ilk göreceğiniz sahnede olması gerekiyor. iki bin dokuz yüzdü sanırsam. E, o paketler almanız gereken, yani elmas, elmas kullanabileceğiniz en mükemmel paketler e, olmak üzere en başta almanız gereken elmas almanız gereken pakettir. Eğer çarınıza çok fazla e, elmasla yüklenmiyorsanız, yani elmasınız çok fazla yoksa ve düzenli bir şekilde parayla almıyorsanız eğer, bonuslarınızı biriktirip hafta sonları, yani savaşa yakın günlerde burada çıkacak savaş paketlerini, seviye beş taşları, seviye dört taşlarını ve onun yanında verilen, verilen keyri barları e, ve ekstra diğer e, şöyle gördüğünüz parşömenleri hepsini e, alarak bir çarınızı daha hızlı bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde kasabilirsiniz. E, taşlar konusunda şu an size anlatmak gereken başka bir şey, e, bunu birçoğumuz biliyor, bilmeyenler için söylüyorum. Taşlarınız burada karışık seviye, hani üç iki iki sahnesine girdikten sonra veyahut etkinliklerden aldığınız seviye üç taşlar, seviye iki taşlar falan, taşlarınızın hepsini seviye dört seti için üzerinizde biriktirmenize gerek yok. Hepsini eriterek, burada gördüğünüz gibi hepsini eriterek seviye dörtlere eritmenize bir gerek yok. Zaten seviye dört e, fiyatı bir tane seviye dört taşı altmış dört büyü taş parçasına denk geliyor. Değişim yaptığınız zaman da, yani şurada tüccara gittiğiniz zaman orada da altmış dört büyü taşıyla bir tane seviye dört taş alabiliyorsunuz. Yani hiçbir şekilde bir zararınız olmuyor. Seviye dört taş size hangisi gerekiyorsa ona göre hepsini eritmeniz gerekiyor. Bana şu an zümrüt gerekiyor. Çünkü zümrüt setini yapıyorum. Ee, şuradan gördünüz zaten. Şu an üç tane eksiğim var. Ben buradan şu an e, zümrütleri kasıyorum. Seviye altı yapabilmek için. Şurada şu an mesela değişim yapıp şunları da e, seviye dört zümrüt alabilirim. Kaç tane alabiliyorum onu da size göstereyim. Eğer on iki tane yapabilirsem zaten on iki tane ile üç tane seviye beş yapmış oluyorum. Gördüğünüz üzere bir tane eksik kaldı. Yani bir tane seviye üç ile toplam seviye dört taş alabiliyorum. Onu eriterek. Şu anki büyük taş parçam otuz iki tane. otuz iki tane daha seviye büyü taş parçam, yani bir tane seviye üç taşım, hayır iki tane seviye üç taşım olursa eğer, onlarla beraber bunu tamamen on iki tane parça yapmış oluyorum. Seviye dört taş yapmış oluyorum. Bunlardan seviye birleştirdiğim zaman, yani hazırlattığım zaman şurada gördüğünüz üzere iki tane yaptı. Bir tane daha gelirse üç tane olacak. üç tane olunca da bir de buradan e, buraya çünkü yerleştireceğim için buradaki seviye beşi çıkarıp yerine onu hazırlattıktan sonra yerine zaten seviye altı taş dizmiş olacağım. Bir de bunun yanı sıra <clears throat> dikkat ederseniz on tane e, ekipmanınız var. Eğer bir e, sete yaklaştığınız zaman, mesela benim şu an yaklaşmam gereken seviye altı. Seviye altıya şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, bu da yedi. Yani yedi yaptıktan sonra sekizinci yani son ekipmanımı, artık sizin için hangisi ise fark etmez. Benim için şu an mesela büyü zırhını artırmak için herhangi bir büyü zırhı veren bir ekipmanımı tamamlama niyetindeyim. Bu ekipmanı da tamamlamak için o sıra e, H P taşlarımı hepsini tamamen çıkartıp e, bunları hepsini birleştirip eritip birleştirip büyü taşlarına çevirerek, yani bu iki ekipmanımın da boş olması benim setimi etkilemeyecektir. Çünkü e, ekipman seti için toplam sekiz tane ekipmanımın e, istediğim özellikle, yani hepsinin tamamen seviye altı olması gerekiyor. Diğer iki ekipmanımın üzerinde hiçbir taş olmasa bile bu benim ekipman setimi etkilemiyor. Onları zaten zamanla seviye dört, seviye üç, seviye dört, seviye beş diye, seviye altı diye sonradan tamamlayabilirim. Ama en başta yapmam gereken seviye altı seti. Ben seviye altı setine en son yaklaştığım zaman bunlardaki taşları da eritebilirim yani. Bunun için siz de aynı şekilde bu tüyoyu alarak e, yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra taşlar hakkında başka aklıma e, bir şey gelmedi. E, varsa aklınızda bir şey veyahut anlamadığınız bir şey, sormak istediğiniz bir şey, bu konuda e, size e-mail yazacağım. O e-mailden veyahut e, WhatsApp'tan nasıl olursa artık yazarak e, hem size daha sağlıklı bir video çekerek hem daha eğitici bir e, platform oluşturarak size en e, kolay ve en rahat bir oyun sunmaya çalışacağım. Bunun yanı sıra başka oyunlarda da size bu konuda artık baş, e, rehber olmaya çalışacağım. Teşekkürler arkadaşlar. İyi oyunlar.